Değerli yarışseverler, 26 Haziran Pazartesi günü Bursa'da gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazılarının idman görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu 1 numaralı Basbalya. Aytek Dülger'le 22 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 1000'ini 1.04, 400'ünü 25.5 yaptığı ekranlardaki Basbalya. 2 numaralı Özay Suzanana, Ahmet Arif Entürk eşliğinde 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 851.8, 425.3 yaptı Özay Suzanana. 3 numaralı Trudi 850.8, 424.5 galobunu 24 Haziran'da Mehmet Yıldırım'la gerçekleştirdi ekranlardaki Trudi. 4 numaralı Captain Fast İstanbul'da iç pistte çalıştı Haziran'ın 24. gününde. 608.4, 425.2 yaptı. Bu çalışmasını Tolgan Keresteci ile gerçekleştirmişti Captain Fast. 5 numarayla start alacak olan Always Lucky, Bilal Karadeniz'le gerçekleştirdiği 24 Haziran tarihli galobunda 637.2, 400'ü 24 rakamlarını yakaladığı Always Lucky. 7 numaralı Scrapper Girl, 24 Haziran'da Bektaş Sav'la gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 25.2 yaptı ekranlarınızdaki Scrapper Girl. 9 numaralı Special One iç pistte çalıştı İstanbul'da Özgür Gönültaş'la. 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda rakamsal değerler Special One için 638.5, 400'ü 26 oldu. 1 numaralı Sangarios, Galip Kılıç'la Kocaeli pistinde gerçekleştirdiği galobunda 24 Haziran'da 800'ünü 51.6, 400'ünü 24.8 yaptı. 3 numaralı Climber, Uğur Aydilek'le 23 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 1051.03, 400'ünü 25 yaptı. Bursa'da Uğur Aydilek'le çalışmıştı Climber isimli safkan. Değerli yarışseverler, ikinci koşuya katılacak isimlerden 5 numaralı Randall'la devam ediyoruz. 853.5, 426.3 galobunu Zülfikar Karabulut'la 24 Haziran'da Bursa pistinde gerçekleştirdi. 5 numarayla start alacak olan Randall. 6 numaraya kayıtlı Lala Bunny. Sinan Ülgen eşliğinde 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 618.3, 400'ünü 24.7 yaptı Lala Bunny.
8 numaralı Mikia ile devam ediyoruz. Hakan Berkaya ile 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda ekranlardaki Mikia 600'ünü 40.5, 400'ünü 26.6 yaptı. 9 numaralı Nail Oğlum İstanbul İç Pisti'nde 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 637, 424.5 yaptı. Bu çalışması İbrahim Kaya ile gerçekleştirdi Nail Oğlum. İkinci koşuya katılacak isimlerden 10 numaralı King of Tokçalar ekranlarda. 853, 425.6 galobunu 23 Haziran'da Özal Gökçe ile gerçekleştirdi. Bursa pistinde King of Tokçalar. 11 numaraya kayıtlı Countdown. Hüseyin Turan'la 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 850.5, 400'ünü 25.2 yaptı. İdman Pisti programı 3. koşuya ait görüntülerle devam ediyor. Senayi Metin'le 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobu ile ekranlara yansıdı. 1 numarayla start alacak olan Baba İskender 638, 400'ünü 24.6 yaptı. 2 numaralı Mert abi İzmir pistinde Oktay Kızıldaş'la gerçekleştirdiği 24 Haziran tarihli galobu ile ekranlarınıza geldi. 852, 425.7 yaptı Mert abi. 3 numarayla start alacak olan Mountain Line Ankara pistinde Onur Fidan'la gerçekleştirdiği 24 Haziran tarihli galobunda 850, 424.5 rakamlarını imza attı. 4 numaralı Leyloş Hanım 1000'i 1.03.5, 424.7 galobunu 24 Haziran'da Okan Gökçe ile gerçekleştirdi ekranlardaki Leyloş Hanım. 5 numaralı Şans Balonu İlker Soyatlı 23 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 852.2, 425.3 rakamlarını yakaladı. Dördüncü koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Final Drive Halit Gökçe ile çalıştı 24 Haziran'da. 849.3, 423.9 yaptı Final Drive. 2 numaralı King Bora 636.7, 424.3 galobunu 23 Haziran'da Ersan Yalçuva ile gerçekleştirdi ekranlardaki King Bora.
3 numaralı Mittel Mia ekranlarda Atilla Soylu'yla 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobuyla ekranlarınıza konuk oluyor. Rakamsal değerler Mittel Mia için çalışma sonucunda 850.8, 400'ü 24.8 oldu. 4 numaralı Testify 849, 424 galobunu 23 Haziran'da Sercan Özyücel'le gerçekleştirdi Testify. 5 numaralı Paçe İstanbul İç Pistinde çalıştığı Ali Arslan'la 24 Haziran'da 800'ünü 50.7, 400'ünü 25 yaptı ekranlardaki Paçe. 7 numaralı Kertenkele Ferhat Erhan Akkaya eşliğinde 23 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 1000'ini 1.06.7, 400'ünü 24.7 yaptı Kertenkele Ferhat. 8 numarayla start alacak olan Sadi Şah, Hasan Suya Bakan'la 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobuyla İdman Pisti programına konuk oluyor. 639.7, 425.3 yaptı Sadi Şah. 9 numaralı Hipnogaya. Dıştaki safkan Hipnogaya, içte ise Ulu Bey var. Halet Gökçe eşliğinde 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 635.3, 423 yaptı. Dışta izlediğimiz Hipnogaya. 1 numaralı Bay Onur 5. koşuya ait ilk görüntü olarak ekranlarda. 640, 426.4 işini 24 Haziran'da Özal Gökçe ile gerçekleştirdi Bay Onur. 5 numaralı Müravi 855.5, 426.5 galobunu 24 Haziran'da Şahin Akduman'la gerçekleştirdi Kır Safkan Müravi. 6 numaraya kayıtlı Önderhan'la devam ediyoruz. 856.8, 427.3 galobunu 23 Haziran'da Müslüm Can Polat'la gerçekleştirdi Kır Safkan değerli izleyenler. Yıldız Efe önde, Asil Özlem geride. 23 Haziran'da gerçekleştirdiği sprintinde 428.4 yaptı Salih Ayçiçek'le önde izlediğimiz Yıldız Efe. 8 numaralı Akhenaton ekranlarda. Erhan Akkaya ile 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda rakamsal değerler Akhenaton için 640.7, 400'ü 26.3 oldu. 10 numaralı Muhbir Zülfiye Bulut'la 23 Haziran'da gerçekleştirdiği galobu da 857.8, 428 yaptı Muhbir isimli safkan.
12 numaralı Kıvılcım Kız Bursa'da iç pistte çalıştı 24 Haziran'da. Cem Altun'la gerçekleştirdiği çalışmasında Kır Safkan için rakamsal değerler 856.4, 400'ü 27 oldu. 14 numaralı Uluberk Kocaeli pistinde Sermet Altındağ ile 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galopunda 641.8, 400'ünü 27.4 yaptı. 15 numaralı Gökçe Soy 640.4, 420.4 galobun 22 Haziran'da Kürşat Yılmaz'la gerçekleştirdi Gökçe Soy. 16 numaralı Gürleyen Ateş 23 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 857.3, 430.3 yaptı. Halit Gökçe ile gerçekleştirmişti. İçteki Gürleyen Ateş, dışta ise Halit Bey vardı. 6. koşuya ait ilk görüntü 1 numaralı Aslan Yüreklime ait. İstanbul'da iç pistte çalıştı 24 Haziran'da Enes Bozdağ ile Aslan Yüreklim 856.5, 400'ünü 27.5 yaptı. 2 numaralı Aydın Efesi 643, 428.2 galobunu 24 Haziran'da Nurettin Şen'le gerçekleştirdi ekranlardaki Aydın Efesi. 5 numaralı Asil Özlem. Asil Özlem geride, Yıldız Efe önde. 1000'i 1.10.8, 428.8 galobunu 23 Haziran'da Salih Ayçiçek'le gerçekleştirdi gerideki Asil Özlem. 6 numaralı Son Şampiyon. 20 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 856.3, 428.2 yaptı. Şahin Akduman'la çalıştı. Ekranlarınızdaki Son Şampiyon. 7 numaraya kayıtlı Turbo Yürekli. 21 Haziran'da gerçekleştirdiği sprintinde 420.8 yaptı. Aytek Dülger'le gerçekleştirmişti bu çalışmasını Turbo Yürekli. 8 numaraya kayıtlı Zamansız Yağmur. 643.4, 429 galobunu 21 Haziran'da Görkem Büyükkılıç'la gerçekleştirdi Kır Safkan Zamansız Yağmur. 6. koşuya ait son görüntü. 9 numaralı Candarlı. Okan Gökçeli 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 857.2, 400'ünü 27.9 yaptı Candarlı.
İdman Pisti programı 7. koşuya ait görüntülerle devam ediyor. 2 numaralı Eser Alp. Kocaeli pistinde Caner Yıldırım'la gerçekleştirdiği çalışmasında 856, 427.4 yaptı. Bu çalışmasını 24 Haziran'da gerçekleştirmişti Safkan. 3 numaralı Gubaz 600'ü 41.8, 400'ü 27 galobunu 24 Haziran'da Sinan Ülgen'le gerçekleştirdi ekranlardaki Gubaz. 6 numaralı Atlı Ahmet İstanbul pistinde çalıştı 23 Haziran'da Osman Koparan'la. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Atlı Ahmet için 854.5, 400'ü 28 oldu. Gerideki Safkan Kayaların Fatihi Kara Akrepse önde. 857, 428.3 galobunu 23 Haziran'da Doğukan Karanfil'le gerçekleştirdi. Gerideki Kayaların Fatihi önde ise Kara Akrep vardı. 8 numaraya kayıtlı Yaya Beygülü 857, 428.2 galobunu 24 Haziran'da Nurettin Şen'le gerçekleştirdi. Kır Safkan Yaya Beygülü. 9 numaraya kayıtlı Kaya Bert Bursa'da iç pistte çalıştı Ahmet Arif Entürk'le. 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 800'ünü 1.04, 429.6 yaptı Kaya Bert. 10 numaralı Macir Metin Erhan Akkaya ile 21 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasına rakamsal değerler Safkan için 640.8, 400'ü 26.8 oldu. 11 numaralı Prens Cora Furkan Karakurt'la 23 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 800'ünü 56.6, 400'ünü ise 26.3 yaptı. 8. koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Father Ferit'le devam ediyoruz. Kocaeli pistinde Yusuf Aktaş'la gerçekleştirdiği 24 Haziran tarihli çalışmasında 849, 423.5 yaptı Father Ferit. Afacan'a öndeki safkan değerli izleyenler Bayram Şanlı'yla Kocaeli pistinde 25 Haziran'da gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 20.6 yaptı. Önde izlediğimiz Afacan'a. 3 numaraya kayıtlı Master Runner Bursa'da iç pistte çalıştı 24 Haziran'da. Sprintinde 425.8 yaptı. Halil Altın'la gerçekleştirmişti bu çalışmasını Master Runner. 4 numaralı Uygar Bey Bursa'da Özal Gökçe ile gerçekleştirdiği 24 Haziran tarihli çalışmasında 638, 400'ünü ise 25 yaptı.
Ortadaki safkan Perseverance, Okan Gökçe ile 18 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 1000'ini 1.03.3, 425.7 yaptı bu safkan değerli izleyenler. 6 numaralı Rosaria, Bursa'da iç pistte Cemal Paso ile gerçekleştirdiği 24 Haziran tarihli galobunda 851.8, 400'ünü ise 25.4 yaptı. Ulubey içteki safkan, dışta ise Hypnogaya var. 637.2, 423.9 galobunu 24 Haziran'da Hasan Suyabakan'la gerçekleştirdi içteki Ulubey. 8 numaralı Tale of the West, Oğuz Eren'le 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 850.3, 400'ünü ise 23.8 yaptı. 10 numaralı Fodroyan, Nurettin Şen'le 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 637, 400'ü ise 24 oldu safkanın. İsen Buga öndeki safkan, geride ise Aqua Marine var. 850.3, 424.4 galobunu 23 Haziran'da Cem Altun'la gerçekleştirdi öndeki İsen Buga. 1 numaralı Rüzgar Soy, Bursa'da Furkan Karakurt'la 23 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 857, 400'ünü ise 26.8 yaptı. 2 numarayla start alacak olan Özdoğa, 428.7, 214 sprintini 25 Haziran'da Eren Dursun Ökten'le gerçekleştirdi Özdoğa. Değerli yarışseverler, 4 numaralı Cüda. Gerideki safkan, önde ise Dodurga var. Zülfikar Karabulut'la 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında rakamsal değerler gerideki Cüda için 600'ü 43.7, 400'ü ise 28 oldu. 6 numaralı Mihir Abla, Masum Demirbaş'ta 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında Kır Safkan için rakamsal değerler 642, 400'ü 26.8 oldu. 7 numarayla start alacak olan Tatlı Çağ, Mehmet Avcı ile çalıştığı 21 Haziran'da 1200'ünü 1.20.4, 1000'ini 1.12.2, 429.6 yaptı Tatlı Çağ.
Öndeki isim Uçan Ceren, geride ise Kızçem İpek var. 428.2, 213.7 sprintini 25 Haziran'da Salih Ayçiçek'le gerçekleştirdi öndeki Uçan Ceren. 9 numara kayıtlı Taysekin, Uğur Levent'le 22 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 857.6, 400'ü ise 28.4 oldu. 10 numaraya kayıtlı Seda Nur'um, Erhan Akkaya eşliğinde 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında Kır Safkan 642, 400'ünü 20.3 yaptı. 13 numaralı Ulu Derya, Görkem Büyük Kılıç'ta 24 Haziran'da gerçekleştirdiği galobunda 600'ünü 43.7, 400'ünü ise 28.7 yaptı Ulu Derya. 14 numaralı Son Eylül, İzmir pistinde Erhan Akkaya ile gerçekleştirdiği 24 Haziran tarihli galobunda 856.5, 400'ünü ise 27.5 yaptı. 15 numaralı Buğulu Göz, 1000'i 1.14.4, 428.8 galobunu 24 Haziran'da Fatih Akbulut'la gerçekleştirdi Kırsafkan Buğulu Göz. 16 numaralı Yer Elması, Hüseyin Turan'la 24 Haziran'da gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 28.7 yaptı. 17 numaralı Irmaksoy, 428, 214 sprintini 25 Haziran'da Zülfiye Bulut'la gerçekleştirdi ekranlarınızdaki Irmaksoy. 18 numaralı Dodurga. Öndeki safkan Dodurga, geride ise Cüda var. 643, 427.3 galobunu 24 Haziran'da Yunus Emre Yüksel'le gerçekleştirdi. Önde izlediğimiz Dodurga. Ve bugün için İdman Pisti programının son konuğu 19 numaralı Serendipity. Sezer Çelik'le 24 Haziran'da gerçekleştirdiği çalışmasında 1000'ini 1.11, 400'ünü 27.7 yaptı Serendipity. Bir İdman Pisti programında sonuna geldik. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yaş günler yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.